Hayır, olayı anlamadık gece ne?
Şimdi bak o aslında oğlanı vardı burada.
Yok, bunlar pek konuşmak istemiyor. Boş ver.
Niye konuşmazmış ya konuş.
Hayır, gece söyledik ya ya.
Konuşsun ya bak işte şu Müsaittin değil mi?
Müsaittin mi?
Bak orada telefonla oynuyor ya birisi. Müsaittin abi kimdi sor. Anlatsın ya o.
Rahatsız olmasın abi.
Yok ya rahatsız olsa.
Ne diyor?
Ben diyor e, o konuyu kapattım diyor, açmayacağım diyor. Gerek yok diyor. Anlatmam hiçbir şey diyor.
Allah Allah. Oğlum ne bu sır gibi saklıyorlar ya. Anlatılan efsaneye göre burada yıllar yıllar önce bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir bebek ve annesi, annesi bebeği doğururken ölüyor. Annesini bu mezarlığa gömüyorlar. Annesi öldükten otuz gün sonra da bebek ölüyor. Bebeği de annesinin iki üç metre ya da bir iki metre sağına veya soluna gömüyorlar. Hikayeye göre köylüler anneyi ve bebeği gömdükten sonra mezarlar birleşiyor. Yani mezarların arasındaki mesafe kapanıyor ve anne ve bebeğin mezarı birbirine dönüyor abi. Sarılırmış gibi. Biz bunu arkadaşlar köyde dolaştık, köylülere sorduk. Kimse anlatmak istemiyor. Selamünaleyküm amca. Amca bir ıssız cuma mezarlığı varmış burada da.
Evet.
Biz onu bir görmeye, çekmeye geldik.
Muhtara söyle.
Muhtara mı söyleyeyim?
Şey için orada bir, birleşen mezar var ya amca.
bir
Duydun mu onu?
Muhtara söyle, ben anlamam.
tamam amca, teşekkür ederim.
Ha, tamam, tamam.
Gidemem.
<laughs> Tamam amca, sağ ol.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ya biz İstanbul'dan geldik de burada bir ıssız cuma mezarlığı varmış. Siz bilir misiniz abi?
Ben de sizin gibi duyduğumu biliyorum yani.
Eyvallah, sağ olun. İyi akşamlar.
Teyzeciğim iyi akşamlar. Nasılsınız? Bir şey soracaktık. İstanbul'dan geliyoruz da Issız Cuma Mezarlığı varmış sanırım.
Cuma
Orada bir anne kız olayı var. Siz biliyor musunuz hiç onun nedir, nasıldır?
Hikayesi nasıldır?
Ben hiç bilmiyorum.
Sohbet arasında bildiğiniz kadar bir şey var mı?
Ya onu işte bir hiç bilmiyorum.
İstanbul'dan geliyoruz da bunu çekim yapmak için hikayeyi öğrenmeye çalışıyoruz.
Ben pek anlamam onu kahvede soran bakalım az bilenlere.
Annesi evvel ölmüş, yirmi gün sonra bebek ölmüş amcam. Ona süt anne bakmış biraz. Ondan sonra bunları birbirlerinden uzağa gömmüşler. Bunların mezarları iki kere birleşmiş, ayırmışlar.
Şimdi onu diyor ama o da bazıları onu kabul etmiyor. Mezarlar çok yakın yapmışlar.
Evet.
Aradaki şey çökmüş. Mezarın üstüne, birbirinin üstüne yaslanmış denildi.
Yani öyle uzaktan birleşme gibi bir şey yok diye
Yok yok yok. Ara, aralar çok yakın olmuş yani. Biri orada, biri burada. Mesela arada bir metre olsaydı çökmez bu.
Tamam amcam. Allah razı olsun. İyi akşamlar amcacığım.
Çocuk bir ay durdu.
Hı hı.
Ondan sonra çocuk da öldü. Kadınla ikisini yan yana mezara koydular. Biraz ara geçince bir de mezara gidiyorlar. İkisi birleşmiş şekilde buluyorlar. Tekrar ayırdılar.
Bayağı mezarlar yan yana gelip birleşiyor yani teyze.
Evet.
Evet.
Biraz sene mi geçti orasını artık hatırlayamıyorum. Ondan sonra tekrar yine birleşti.
Allah Allah.
Ondan sonra artık ellemediler, öyle duruyor şimdi.
İki kere birleşti, bir daha ayırmadılar.
Şu an birleşik duruyor.
Bir daha ayırım.
Ya ben gördüm mezarı böyle eğimli birbirine.
Evet.
Hmm.
Ee, şey böyle bildiğin sarılmışlar gibi böyle.
Evet.
Evet.
Hani biz de şimdi çok gördük.
Kırklı ya, kadın kırklı ölmüş.
He.
yirmi günlükken, ha, çocuk bir aylık oldu kadın.
Ee, Çocuk da yirmi günlük, o da bir aylık mı olmuş?
Çocuk bir aylıkken mi öldü?
Ha, kadın mı yirmi günlük ölüyor?
Bir, ay, bir aya kadar çocuğa kim bakmış teyze?
İşte kaynalar, neneler vardı.
Bir süt annesi varmış galiba.
Öyle bir şeyler oldu
Ha,
Değil mi?
geçmiş mi?
Fazım dayımın yengem tabii.
Hüsamettin abi varmış köyde.
Ha, orada orada oturuyor gördük de konuşmadı, o bize anlatmadı.
Biz ona sorduk da o bize anlatmak istemedi pek. İçeride bir tane terk edilmiş cami mi var teyze?
Emme mezarı gördük.
Ortada göbekte bir ev gibi bir yer var.
Mezarlığın içinde.
Mezarlığın içinde.
Cami var.
Orası normal.
Orası aktif değil değil mi?
Orası
Çalışmıyor.
Çalışıyor.
çalışmıyor şimdilik.
Ha.
Öyle.
Eskiden cuma namazlarını orada kılıyorlardı. Hiç gitmiyorlardı. Ha.
Ha. O, ondan mı adı Issız Cuma oranın?
Oranın, evet ondan da.
Issız cuma. Onun kimse bilmiyor ne zaman ol- olduğunu.
Bir tanesi de Bekten'demiş şundan, bir tane, üç tanemiş şundan, öbürünü hatırlayamıyorum.
Ha.
Ha.
Hmm.
Ha.
Bir gecede meydana gelmiş o. Öyle diyorlar.
İkisinin üçü de bir gecede olmuş diyorlar.
Bilmiyoruz işte.
Ha.
Hiç böyle içinin ağaçlarında falan hiç
Büyüklerimizden duymaca bizimkisi.
Öyle öyle. Çok eski.
böyle şeylik yoktur.
bin dokuz yüz otuz yedide ölmüş galiba.
Örümceği falan bağlama yok.
Evet.
bin dokuz yüz otuz yedide ölmüş.
Mezarlıktaki ağaçların hiçbiri örümcek ağı falan tutmuyor mu?
Hayır.
E, Ağaçlar değil de caminin içi.
Ha, hep öyle temiz.
Ha, temiz.
Allah.
Sağ ayak.
Sağ ayak abi, dikkat edin bak.
İşte sol ayakla gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ...
Bismillah, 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 bismillah.
Aa. Sağımı solumu karıştırdım korkudan.
Ya efendim.
Benim yanımdan ayrılmıyorsun, tamam mı?
Ayrılamam zaten.
Sakın ayrılma.
Arkadaşlar sizi bir uyarayım. Burada e, her yer mezar. Taşlara aldanmayın. Taşları bildiğiniz çok eski bir mezar olduğu için e, her yer şey e, mezar.
Evet bak, dikkat edin.
Bastığınız yere çok dikkat edin.
Yiğit fazla yüksek sesle konuşmayın abi.
Ben
Rahatsız olmasın.
Şu tarafa doğru bir bakalım abi. Hem camiyi bulmamız lazım hem de o mezarlığı.
Ya önüne bakarak yürü de.
Şu mezarların arasından girelim.
Burası falan yok mu şu an?
Ya oğlum ortam o kadar garip ki. Ve köylü teyzenin anlattığına göre buradaki cami hiç şey tutmuyor. Örümcek ağı, pislik tutmuyormuş.
Çikir. Evet.
Hadi ya.
Çikir ve pislik hiçbir zaman tutmuyormuş cami.
Hep tertemizmiş yani.
Allah.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Cami demişken buraya zamanında bir hırsız giriyor, tamam mı?
Camiye mi?
Camiye hırsız giriyor. Halıları çalıp satmak istiyor. Halıları kaldırıp sırtladığı zaman kapıya yaklaşıyor. Kapı birden kapanıyor. Korkuyor. Halıları yere bırakıyor. Kapı açılıyor. Kapı açılınca hadi diyor kapı açıldı. Alayım yerden gideyim diyor. Tekrardan almaya yelteniyor. Sırtını yüklediğinde kapılar tekrar kapanıyor. Koyup kaçıyor.
Oğlum bak, camiden toz parçasına bile dokunmayın, tamam mı?
Hayır ya.
Bir de bir adam kendi evinde namaz kılabilmek için seccade alıp götürüyor.
Abi girmesek olur mu ya camiye?
Kimseye sormadan. Sonra adamın gece rüyasına giriyorlar. Diyorlar ki o aldığın seccade farklı kişi.
Farklı bir kişi mi?
Bu buraya camiye gelen bir yaşlı amca hani evde kılmak istiyor. Buradan seccadeyi alıp götürüyor. Sonra dönüyor, e, evine gittiğinde uyuyor. E, gece rüyasına giriyorlar. Onu aldığın yere geri götür diye. Direkt adam gece artık kaçtaysa direkt e, basıp arabasıyla gelip buraya camiye bırakıyor. Duasını ediyor, geri gidiyor. Adam dedi ki oradan tek bir e, iğne parçası dahi almayın, sizi rahat bırakmazlar dedi. Haberiniz Olsun.
Abi acaba bu camiye girerken bir daha mı düşünsek ya?
Girmesek mi ya da?
Abi ben buraya kadar geldik. Ben bir şekilde gireceğiz yani.
Öyle mi diyorsun?
Nasıl bir ağaç?
Abi böyle bir ağaç yapısı ben ilk kez görüyorum bu arada. Ortası boşluk, üç dal.
Çok eski bir çınar ağacı.
Çınar ağacı ama tehlikeli olur ya hani.
Çınar ağacı değil oğlum o, incir, ağacı.
İncir ağacı.
Ha.
O incir ağacı kızım, dur bizi korkutma ya.
Korkudan ne dediğimi biliyorum ben.
Kur'an çarpsın gölge.
Dur oğlum dur.
Hayır ya.
Bizim gölgedir oğlum, korkma.
yürümeyin, Yürümeyin, yürümeyin. Yürümeyin.
Sus bir.
Sıla, Yiğit'in arkasında kal.
Bence buraya fazla girmeyelim ya. Bak bunlar yeşil otlu falan zaten. Hop
Ömer sen gölge mi gördün? Ne oldu?
Bak şu taş var ya bak.
Şu.
Heh. Bir anda bak hayalet gibi gölge geçti yani. Siyah bir gölgeydi. Yemin ederim bak.
Oğlum bak bizi germek için yapıyorsan yapma çünkü yeterince gerginiz zaten.
Kur'an çarpsın yapıyorsan mezarlıktayız bak. Yemin ederim.
Tamam o zaman abi gel oradan buraya.
Evet hadi abi bu tarafa.
Arkadaş nasıl, nasıl oraya geleyim oğlum? Siz gelin buraya devam edelim. Mezarlık bu Mezarlık buraya doğru ilerliyor.
Nasıl geleyim oraya ben saçmalama. Ben gelmem oraya.
Abicim gel beraberiz, kadının ve çocuğunun mezarını bulmamız lazım.
Ben gelmem ya, Yiğit sen gidiyor musun?
Ben hiç çok yaklaşmam. Şu ağacı geçmem.
Ben de geçmem.
Abi git.
Bizim gölgemizi görmüş olabilirsin.
Orada olamaz ama.
Ama sen önden gidiyordun, ben ışığı sen, sana doğru tutuyordum ya.
Kendi,
Belki kendi gölgeni görmüş olabilirsin.
Fazla bağırma.
Işık buraya ters. Arkamda olması lazım gölgenin.
Bir şey diyeceğim, eğer öyle bir şey olsaydı sonuçta ışık buraya tutulur değil mi? Işıktan gölgesini görürdü.
Ama yok bak kameranın ışığına bak, bizim ışık gölgemiz arkaya düşüyor zaten.
Gerçi sen kendi gölgesini görmüş olsa ta- sabit olur abi. Adam diyor ki gölge geçti yani.
Tamam o zaman abi ben geri dönüyorum buradan.
Evet hadi.
Buradan geri gidelim.
Oğlum ya. Bak ileride mezarlar var, görüyor musun? Bak şurayı. Görüyor musun Sıla? İyi de bizim aradığımız mezar o taraftaysa ne yapacağız abicim?
Başka taraftan bakalım.
Caminin yanında. Bak.
Camiyi de göremiyorum ki şu anda. Yani bu mezarlık derin bir mezarlık abi. Keşfetmemiz lazım. Gezmek zorundayız yani.
Bence o tarafa değil de şöyle biraz bu tarafa gidelim.
Evet.
Biraz
Yapma.
Biz o tarafa gidelim ya. O zaman şöyle yapacağız. Oradan gidelim. Tamam mı? Oradan gidip böyle arkasına dönelim. Yani o aradaki şeyler var ya Yiğit. Büyük mezar taşı olmayan kaya mezarlar var yani. Kayadan mezar taşı yapmışlar. Büyük mezar gibi durmuyor. O yolun üstünde onlar var. Yanlışlıkla basarız falan, çok günah. Arkadan dolaşalım. Oradaki sabit mezarların olduğu yere gidelim.
Ses geliyor, ses geliyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bir şey yok.
Ne sesi geliyor abi?
Vallahi bir şey yok. Sakin ol.
Hiç.
Tamam, bir şey yok, bak arkamıza bak. Dön.
Ben baktım yeter.
Kedi kedi kedi.
Abi şurada bina gibi bir yapı var. Bu cami, cami olma ihtimali bunun.
Aa! İyi de bu çok temiz. Siz mi?
Ben bir şey yapmadım abi, önüme bakıyorum.
Oğlum garip garip tepkiler verme ya.
Kanka arkamdan bir anda ses geliyor. Allah için benim üstüme böyle gelmeyin, garip tepkiler vermeyin diye ya.
Ya arkadaş sen yani
Hadi gel.
Siz duymuyor musunuz çıtırtı çıtırtıyı?
Ben bir şey duymadım.
biz biz yürüyoruz, belki onun sesidir ya.
Bu cami bu mu?
Dikkat.
Bir saniye. Hı.
Köpek avlaması ya.
Evet.
Problem yok.
Mezarlara dikkat edin.
Bak şurada da var bir tane. Solumuzda yani. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Gel gel gel.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Abi şimdi
Ana. O ne?
Ne ne?
Bak ta şu karşıda.
Bu caminin içine girecek miyiz abi gerçekten?
girmemiz lazım.
Anlattıkları halı o olabilir yalnız, haberin olsun.
Şöyle yapalım. Ya tamam, asla biz bir şey yapmayacağız içeride zaten.
Halı.
Bakacağız sadece ama yani anlattığın hikaye beni gerdiği için Tamer kapıda beklesin.
Ben kapıda bekleyeyim, Taner çeksin.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de Yiğit'le bekleyeyim.
Yapma be Yiğit.
Ben girmem Ahmet. Kamerayı veririm, girersin.
Kanka girdik seninle Hayalet Köy'de. İkimiz girdik sadece.
Burası ayrı. Buraya girmem. Ya anana avradını aklım çıktı.
Bak cama bakamıyorum bile.
Sıla'nın yansıması mı?
Senin yansımanı gördüm var ya, nasıl korktum.
Bir girişini bulalım, şurası değil mi?
Kaldırma.
Buranın girişi burası mı orası mı?
Bismillah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu tür şeylerle şaka olmaz.
Arkadan bakalım gel.
Abi bu tür şeylerle şaka olmaz. Videoda olmaz bak.
Gel bir bakalım bari kapısından beraber.
<laughs> Sadece kolumu sokarım.
Bak şimdi. Şimdi Yiğit. Araba geçiyor.
Araba geliyor.
Dur bekle.
Işıkları kapatsanıza.
E, ışıkları kapatın.
Köylü halkı bizim burada olduğumuzu şey yaparsa belki sıkıntı çıkarabilir.
Jandarmaya şikayet eder.
Kapı kilitli.
Evet, gördüm.
Çelik bir kilit var.
Gel şuradan içerisini çekelim Ahmet.
Bunlar kabir mi?
Yok, mezar tahtası.
Oğlum aradan bir şey falan çıksa.
Gel bana var aşağı.
Neyse ya. Konuşalım.
Şimdi bu kapı kilitli. Ama bak burada gel bir bak. Siz de bakın. Buradan girebiliriz. Şu aradan geçip girebiliriz.
Oo, beni öldürsen ben oraya girmem.
Hayatta girmem abi.
Ben de girmem.
Arkadaşlar bir kişi lazım bana. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Buradan ışık tutarım sana.
Bak yanıma bir kişi lazım. Sen gel bari.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Sen miniksin.
İmkanı yok abi.
Ben çok ses çıkarırım içeride.
Yiğit.
Bir dakika sus.
Çıtırtı geldi.
Bu davul sesi ne?
Deme.
Duyulur da.
Duyulur duyulur. Düğün sesi kom.
Neydi abi?
Ya bu çevre köylerden bir tanesinde düğün var. Orada silah atmışlardır.
Muhtemelen.
Yani.
Bana da öyle geliyor. İnşallah öyledir.
Buraya kadar geldim, tamam mı? Hep beraber geldik. İzleyiciler de çok uzun zamandır bekliyor. Caminin içine bir şekilde girilecek. Yani kamera girer de tek başıma hem kendimi hem çevreyi çekemem.
Kamera girer.
Oğlum bak, şş, bir dakika. Sizi bir ayırıyorum. Oğlum biz seninle neler yaptık?
Ben girmem.
Biz ikimiz neler yaptık?
Bak ben buradan yanlışlıkla üstüme bir şey takılır. Ben onu yanlışlıkla buradan çıkartırım.
Tövbe.
Sonra başıma bela alırım. Bak yarasalar uçuyor zaten her tarafta.
Tövbe estağfurullah. Abi köyde anlatan teyzenin söylediğine göre caminin duvarları bir tane örümcek ağı bile tutmuyormuş.
Ve içeride yarasa dolu.
Camdan gördüğümüze göre de içerisi tertemiz. Ayakkabılarımızı çıkaracağız, gireceğiz insan gibi bismillah çekeceğiz.
Ha bir de ayakkabıyı da çıkaracağız.
Oğlum girilir mi caminin içine ayakkabıyla?
E nasıl kaçacağız bir şey olursa?
Ayakkabıyı bırakırım.
Bir şey olur anladın mı? Yani kapılar da kilitli. Kırıp kaçmak da olmaz anladın mı? Sıkıntı.
Bence girmeden para izlerini bir bulsaydık duvarı.
Yani o... Dur bir dakika.
O zaman seninle beraber şuraya girelim Yiğit. Gel gel gel, boş ver gel.
Gel oğlum burası bağlı lan.
Açılır mı? Hayır. Yemin et. Bismillah. Burası bağlı mıymış?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Oğlum orada bir tane sandalye gibi bir şey var, ters duruyor. Niye? Bak.
Hocanın hutbe verdiği yer galiba orada.
Hayır oğlum, hocanın hutbe verdiği yer orası. Oğlum o sandalye mi? Bebek beşiği mi? Tövbe yani.
Beşik, beşik o. Tövbe.
Beşik olmaz ya camide.
Abi benziyor baksana, bir şeye benziyor. Abi giriyor mu?
Ayakkabımı burada çıkarsam bir şey olmaz değil mi?
Evet.
Bak bir şey söyleyeceğim size.
Hı.
Giriyorum.
Hı.
Gelmiyor musun?
Ben gelmem.
Tamam sen anladım. Kankacığım bak bir şey söyleyeceğim size.
Ayakkabıyla giremiyoruz değil mi?
Yani gördüğünüz bir... Ya Allah'ın evi oğlum.
Evet bir şey olmaz ya, hadi girin.
Yalnız bırakamayız ne ya?
Hadi sen de o zaman.
Yiğit. Sen de o zaman hadi.
Ben buradan girerim ama o camdan girmem. Hadi gel.
Buraya.
Evet.
Hayır hayır Sıla sen dışarıda dur. Çok kalabalığız içerisinde, küçük zaten.
Evet.
Yıkıl, yıkılmasın.
Gel abi şuraya. Yok yok şuraya gel. Yiğit sen de geliyorsun değil mi?
Hmm.
Arkadaşlar elinizi bir şeye sürmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet bak sadece bakacağız tamam mı ortalığa? Besmelenizi çekin güzel bir şekilde. Öncelikle şu bir bebek beşiği mi?
Yarasalar var içeride Ahmet.
Tamam olabilir.
Yok saldırırlar bir anda.
Ola, olabilir. Saldırır mı yarasa?
Evet.
Tabii canım, gözüne gözüne saldırır. Fazla Yüksek ihtimalle.
Yiğit. Sessizce geçelim lazım.
Bir dakika.
Şu bebek beşiğe bir bakalım. Tam bu beşik falan değil ya.
Hocam.
Dokunma. Dokunmak yok. Normal abi tesbihler var. Eski zamanlarda burada cuma namazları kılınıyormuş. O zamandan kalma şeyler. Şu da benim girdiğim dediğim cam işte. Yarasa geçti lan.
Allah, Ahmet yüzünün yanından geçti yarasa.
Bak bak. Tamam.
Hocanın hutbesi burada. Ben dedim size korkulacak bir şey yok.
Ben o camdan geçmem dedim.
Üst kata bakalım bir beraber.
Çıkma.
Üst kata çıkma, boş ver.
Kanka gel bir ikimiz bakalım.
Sen çık, ben aşağıdan çekeyim seni.
Hayır olmaz. Bir bakayım ben bir dakika.
Ahmet yarasa dolu orası ya.
O ses ne? Kim yaptı?
Ayakkabısını, ayakkabısını giydi, ayakkabısını.
Sen mi yaptın?
Ayakkabımı giydim.
Oğlum üst kat zaten... Abi burada ışıkları kapatıp beklemek de çok problem ya. İnsan çok geriliyor.
Ruhum daraldı şu an. Merak etme, hiç açamadım. Aynı şekilde geri bakalım.
Hı? Tamam ben bağladım burayı. Benim.
bin üç yüz otuz beş senesinde yapılmış cami.
Gerçekten mi?
Aa bak kapısında yazıyor.
Aa.
bin üç yüz otuz beş.
Ya içerisi var ya Tamer o kadar sağlam ki kanka. Ve gerçekten teyzenin dediği gibi tertemiz ha. Sadece yarasalar var da karanlıkta da yarasa olur yani, o pis bir şey değil.
Normal. Yarası çok normal abi. İçeride bir şey yok ya.
Benim asıl merak ettiğim abi bir, bir mezarlık ya Yiğit. Ya sen nasıl bir insanı buraya bir insanı buraya gömüyorsun ve bunlar birleşiyor abi. Benim asıl merak ettiğim gidip onu bulmak.
Oraya gitmesek mi?
Gideceğiz.
Gelin gidelim oraya doğru.
Bence o mezarlık burada olabilir Yiğit. Şimdi burası Tamer'in gölge gördüm dediği yer. Oğlum çanak var ağacın dibinde.
O mezarın üstü niye odunlarla kaplı?
Bulduk mu acaba? Burası mı?
Evet, bu mezarın üstünde ne ya?
Bir gariplik var ha burada. Bunun amacı mezarı sulamaktır değil mi?
Evet.
Dönüp gidelim abi.
Sence o mu sıkıntı, bu ne?
Dönüp gidelim abi bu.
Yani ben şeyden...
Hiç ayrı alamet değil bu arada.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu yeni ha. Bu mezar yeni.
Tarih yazıyor mu?
Tarih yazmıyor. Şey tahtalardan anladım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi dönüp gidelim abi. Bakma bile hiç.
iki bin yirmi iki.
Dönüp gidelim.
Bak yeni dedim.
Dönüp durun durun.
Işık. Araba araba araba.
Tamam gidiyor ya, bizde ilgisi yok. Abi o kadar uçsuz bucaksız ki baksana Yiğit, oralara kadar gidiyor yani.
Ben
Çok derin bir yer.
Çok büyük bir, çok büyük bir mezarlık. Aynı zamanda da yani mezarlar çok garip.
Ya.
Baksana oradaki mezarlıklar otların arasına artık gömülmüş.
Ses geliyor bu taraftan. Duymadınız mı?
Ben bir şey söyleyeyim mi bak? Ben bir şey görürsem beni bir Allah'ın kulu burada direkt koşarım.
Ben de
Haberiniz olsun.
Bak
koşarım bu arada.
Sen koşarsan ben de koşarım.
oradaki
Ben kamerayı mamera umurumda olmaz. Ben kaçarım direkt, sana söyleyeyim ya.
oradaki mezarlar direkt artık otların arasına gömülmüş.
Tamam, fazla arkaya doğru dönmeyelim artık. Abi diğer tarafa doğru artık bence yol alsak.
Zaten bakmadığımız bir o taraf kaldı ya da bunun en dibine gireceğiz söyleyeyim yani arka tarafına.
Arka tarafa gitmek yok abi, yavaştan yürü.
Koş. Koş. Caminin yanındayız, caminin yanındayız, caminin yanındayız. Ne oldu?
Abi o ses neydi ya?
Ne oldu?
Ben de anlamadım.
Ne oldu Sıla?
Elinin körü oldu. Çıkabilir miyiz buradan?
Bir ses duydum.
Ben korkuyorum artık ya.
Bayağı bir çatırtı duydum ben de.
Taner'in de gölge gördüm dediği yer ha. Hadi gidelim o tarafa doğru. Şu mezarı bulalım. Camiye yaklaştığım zaman kendimi biraz rahat hissediyorum ama. Peki bir şey söyleyeceğim. Biz o mezarı bulduğumuz zaman o mezar olduğunu nasıl anlayacağız?
Zaten birbirine yapışıksa odur.
Ve söylediklerine göre, anlattıklarına göre mezar tahtasında böyle bir
Orada tülbent bağlı bir mezar var bak.
Aa, o mezar.
üstünde bir şey varmış.
O mezar.
Tülbent bağlı. Nasıl o mezar oğlum?
Ben görmüyorum.
Sen bir çeksene, uzaktan çekeyim.
Evet, o mezar.
Ben görmüyorum.
Emin misin?
Evet, bu fotoğraflarda gördüğüm mezar.
Ben hiçbir şeye bakmadım biliyor musun buraya gelmeden önce? Hiçbir şeye.
Aynen bu mezar.
Aa! Bebeğin mezarı bu, annesinin mezarı mı?
Evet. Evet.
Sen ciddi misin?
Oh.
Ve bunlar bu şekilde birleşiyorlar öyle mi?
Bu bu kadar mı bir araya gelmiş?
Evet.
Abi çok gitme yanına, yan, mezar var burada. Oha.
Abi bir şey diyeceğim. Bu o yaşlı teyzenin anlattığına göre bu küçük mezar bayağı uzaktaymış.
Bak
Evet,
Uzaktaymış oğlum.
şimdi.
yaşlı teyzenin anlattığına göre arkadaşlar, yaşlı teyzenin anlattığına göre bu mezar buradan bir iki metre uzakta. Bu anneyle çocuğu ayrı ayrı gömüyorlar. Fakat dönem dönem bunlar birleşiyor. Köylüler mi diyeyim artık, mezarlık görevlileri mi, kim ne diyeyim artık. Ayırıyorlar birleştikçe. Onları niye ayırıyor?
Çöktü zannediyorlar.
Ha, düzeltmek için.
Düzeltiyorlar.
Düzeltmek için ayırıyorlar.
Oğlum bu çökecek bir durum değil ki, bu çökecek bir organizasyon değil ki bu. Böyle bir çökme olur mu?
Bu mezar bak, bebek mezarı.
Gerçekten ses geliyor. Ama takırtı tukurtu kanka, vardır sincap mincap vardır ya.
Bak bu mezar Sıla'nın arka tarafında bir yerdeymiş. Muro'nun sol tarafında kalıyor. Orada bir yerdeymiş. Ha, tam
Gel soluma geçsene sen, sen orada tribe girdim. Gel solumda dur. Heh, burada dur.
o kaymış, böyle kaymış direkt.
Benim çok önüme geçme.
Yanına kaymış, anladın mı?
Sanki
Böyle bir çökme olamaz. Zaten anlatılana göre diyorlar ki Yiğit, anne yani çocuğunu, yani öyle de denir mi bilmiyorum da hani emzirmek için hani çocuğuna dönüyormuş gibi.
yani sanki dönüp
Ha.
Anladın mı?
sarılmışlar gibi duruyor.
Yani gerçekten de bir anne bir çocuğun hani uzanırken böyle durur yani.
Yan dönüp. Hani sanki çocukken sen annenin yanında yatarsın ya.
Evet evet onun gibi değil mi?
Yan dönmüşsün gibi yani. O şekilde.
Çok garip.
Çok gergin var. Tüylerim yemin ederim diken diken.
Gel.
Hikayeden bildiğim kadarıyla ölüm tarihinden beri bu tülbentin orada olduğunu söylüyorlar.
Çürür be oğlum. bin dokuz yüz otuz yedi değil mi ya?
Öyle anlatıyorlar.
Çürür yani.
bin dokuz yüz elli dokuz.
bin dokuz yüz elli dokuzdan beri burada olsa çürümez mi bir şey ya?
Mezarın mezarın belli olması adına onu oraya astıklarını söylüyorlar.
Şöyle.
Bence de çürümesi lazım ya. Yağmur, tuz, su, ne bileyim yani.
Anlatılana göre öyle.
Bir şeyler alıp çürümesi lazım.
Bu da bir mezar değil mi?
Evet.
Başka bir mezar evet.
Yani sanki öyle geliyor ama onun mezar taşını koymamışlar gibi. Acaba bu orada mıydı?
Mezar taşını bilmem de bunu yani böyle üst üste yaparlar mı?
Hayır, bu acaba oradan buraya mı geldi yükseldi?
İşte bunlar kaydığı için sıkıntı olmuş.
Ya bence bak bence ne olmuş biliyor musun? Bebek mezarı biraz bu tarafta kanka yerde. Şurada bak bu mezarın bunun yanında yani sanki bak o buradan buraya kaymış. Bu da buradan buraya kaymış ki yani bunun üstüne gelmiş gibi birazcık ya. Çünkü ben sanmıyorum defin işlemi yapanların bunu böyle üst üste yapacaklarını.
Böyle bir şey yapacaklarını ben de düşünmüyorum.
Yok, yapmazlar zaten.
Yani bu mezar belli ki bunun üstüne sonradan çıkmış yani.
Evet, yan yana o kadar olmaz. Evet evet. İmkanı yok.
Ve farkındaysanız bu sıradakiler genelde hep nizami şekilde.
Evet bak bütün mezarlar nizami Yiğit bak. Bütün hepsi nizami. Abi ama bir şey söyleyeyim mi? Bu çok da ben yani korkunçtan ziyade bence mucizevi bir olay gibi. Yani bu ne bileyim kanka anne ve çocuğu arasındaki o bağ çok güçlü bir şey olduğu için
Yani bu her yeni doğan çocukta böyle bir bağ olabilir. Anladın mı demek istediğimi?
olabilir tabii ki.
Ve
Belki bizim bilmediğimiz olaylar var oğlum.
İyi yaşa.
Evet.
yani Türkiye'de hiç denk gelinmiş bir şey değil ama bu.
Hani bu duyulmuş.
Bence de ya.
Ve başka hiçbir yer.
Ama yani Yiğit bu duyulmuş. Belki duyulmayan belki hep böyle olabilir böyle şeyler.
Şu desem ki hani dese toprak yapısından dolayı böyle ama diğer
Hayır çökse bunun burası da çöker.
Direkt içine çöker o zaman.
mezarlarda bir şey yok.
Tekrar doldururlar.
Evet, onu anlatmaya çalışıyorum yani diğer diğer mezarlarda hiçbir şey yok ve bunun bunun üstüne koydukları toprakta da bir şeyler yetişmiş yani çok da fazla başlarında durmadan.
Ama bu iki defa gitmiş. İki defa birleşmişler. Sıkıntı orada. Evet, yaklaşmasak mı?
Evet evet gece çok beklenmez derler.
Evet
Var.
Hadi artık abi.
abi yeterince gerildik ve çok
Çıkışa doğru gidelim.
Ahmet jandarma.
Kapat kamerayı.
kapat ışıkları kapat.
Yok. E, ne diyeceğiz, ne yapacağız?
Bir şey olmaz anlatırız ya. Gel.
Nerede?
Selamünaleyküm. Hayırdır gençler?
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Abi öyle bir bakındık, bir hikayesi varmış, gezdik orayı.
Gece gece buralar pek tekin değil. Siz hırlı mı hırsız mı ne ayak?
Biz de... Yok abi ya. Normal biz çekim için geldik abi.
Çekim için geldik ya.
Biz muhtarın haberi vardı abi
Muhtarın haberi var
Muhtarla
bizden ama.
zaten.
görüştük öyle geldik.
Muhtarın haberi var ama bizim bir bilgimiz yok. Buralar tehlikeli. Gece gece burada fazla takılmayın. Bir an önce işinizi bitirin, dönün.
Doğru söylüyorsun abi.
Bizi de sıkıntıya sokmayın.
Tamam abi.
Tamam, hallettik
Evet,
Tamam abi.
zaten işimizi, dönüyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Tamam.
Sağ olun abi.
İyi akşamlar.
Mezaret etmemizi ister misiniz?
Yok teşekkürler ya,
Yok yok abi.
Yok abi teşekkür ederiz. Biz ileride zaten bizi arkadaşlarımız bekliyor.
bizim araç artık.
Onlar.
Dışarıda
Hayırlı akşamlar. Dikkat edin.
Teşekkür ederiz.
araçlarımız var abi.
Fazla kalmayın burada.
Teşekkürler. Abi jandarma
E kanka normal bak şimdi köylüler görmüştür ve ışığımızı görüp ben ben burada yaşasam uzaktan ışık görsem derim bir ararım yani.
Kesin bir şey gördüler ya.
muhtemelen yani çok birkaç araba
Bir hırsız
Adam zaten oğlum hır, hırlı
geçmiştir belki.
diyorlar ya buraya.
mısınız hırsız mısınız dedi yani.
Oğlum bir garip baktı zaten suratıma, gerildim ama Allah'tan herhalde anlayışlı bir adam biraz.
Evet. Muhtemelen daha önce yaşanan olaylardan dolayı halk Yani.
Tabii kimse gelip gitmiyor ya. Ondan.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık kapatmamız lazım. Zaten yani jandarma mı polis mi neydi kanka?
Jandarma.
Ya artık kapatmamız lazım. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.